Doğal Kürler kanalımıza hoş geldiniz. Ülkemizde saat çiçeği ya da fırıldakotu adıyla da bilinen çarkıfelek bitkisi, daha çok süs bitkisi olarak değerlendirilmektedir. Amerika kıtasına ait bir bitki olan çarkıfelek bitkisi, içerdiği yoğun alkaloidler, flavonlar ve maltol gibi etken maddeler sayesinde merkezi sinir sistemi üzerinde etkilidir. Sakinleştirici ve yatıştırıcı özelliğine ilaveten, sebebi tam bilinmeyen sinirsel ağrıların giderilmesinde, iç huzursuzluk sorunu yaşayanların bu sorununu gidermekte, uykusuzluk sorunu yaşayanlar ve derin uykuya geçememe problemi olan kişilerde çok etkili olmaktadır. Ayrıca çarkıfelek bitkisi, sinirsel spazmları çözmekte, asabiyete bağlı gelişen kalp çarpıntısı ve yüksek tansiyon problemlerinde de endikedir. Kas gevşetici ve sakinleştirici karakteri olan bir bitkidir. Sinirsel kaynaklı olarak ortaya çıkan mide ve bağırsak şikayetlerinde de etkili olmaktadır. Çarkıfelek bitkisinin pek bilinmeyen bir faydası da, hemoroid için kullanılmasıdır. Oturma banyosu hazırlanarak basur sorunundan kurtulabilirsiniz. Çarkıfelek bitkisi nasıl kullanılır? Bir su bardağı kadar kaynar su içerisine, bir tatlı kaşığı kadar çarkıfelek bitkisinden ilave edilir. Ağzı kapalı olarak on dakika kadar demlenmeye bırakılır. Ardından süzülerek günde iki ya da üç fincan kadar içilebilir. Uykusuzluk sorunu çekenlerin daha rahat bir uykuya hazırlık evresi için özellikle akşamüzeri ve akşam yatmadan önce içmeleri önerilir. Basur sorunu için kullanımı ise şu şekildedir. Bir su bardağı kadar kaynamış su içerisine yirmi gram kadar çarkıfelek bitkisinden ilave edip, vücudun dayanabileceği bir sıcaklığa geldiğinde yıkama suyu olarak ilgili bölgeye tatbik edilir. Arzu ederseniz büyükçe bir kabın içerisine ya da küvetinizde ılık su doldurduktan sonra hazırlamış olduğumuz bu sıvıyı içerisine döküp oturma banyosu olarak da kullanabilirsiniz. Su soğuyana kadar içerisinde oturulmalıdır.
Basur geçene kadar birkaç kez tekrar edilebilir. Dikkat edilecek hususlar. Bu bitkinin sedatif ve uyku verici bir etkisi bulunduğundan, araç ya da makine kullananların, bu araçları kullanmadan önce içmemeleri gerekir. Yüksek dozda kullanılmamalıdır. Hamile ve emziren kadınlar için önerilmez. on iki yaş altı için kullanımı önerilmez. Antidepresan ilaçların etkisini artırabileceğinden, bu tür ilaç kullananlar, doktora danışarak kullanmalıdır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. İçeriklerimizi faydalı buluyorsanız, lütfen videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Her konudaki görüş, soru ve önerileriniz için bize yazmaya devam edin. Yorumlarınız bizim için gerçekten çok değerli. Yeni içeriklerle yeniden buluşmak üzere.